Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu yiyeceğiz. Bunu yiyeceğiz. Ve 3 tane toy box. Hayır, bir tane açsak. Gelsin, 3 tane açacak. Hayır, bize.
Tam çok bas
Hemen açıp başladık. İlk önce ben başlayacağım arkadaşlar. İlk önce Mahir. İlk önce Mahir başlayacak. Açık açık. Sarı kutu.
Ne şey olmuyor öyle.
Güzel kutu. Ve burada sakızı.
Burada bir tane de sakız.
Sakız. Güzel güzel.
İkinci kutuyu açıyorum.
Çok güçlü basma.
Biraz hızlı.
Ortaya.
Bu da Mahir sakızı.
Tam ortaya.
Ben açayım ve yemeyeceğim ama bakalım.
Ortaya.
Mahir'e bak arkadaşlar.
Arkadaşlar, bana bu çıktı.
Mahir'e kaykay çıktı. Bu gördüğünüz gibi Mahir'e böyle bir şey çıktı.
Arkadaşlar, bana bu çıktı.
Bu arada çok havalı bence. Bence çok havalı, bir bakayım. Ben de bakayım.
Dur, göster bir.
Ben de bir bakayım, bir bakayım. Bu arada
Ve de sakız.
At çöpe at bence bunu.
havalı bir şey. Şimdi sakız deneyecek Mahir. Güzel, güzel mi değil mi?
Arkadaşlar
Güzel işte. Değil mi?
evet, bu güzel aslında.
Şimdi ben açacağım arkadaşlar.
Önce denemiyoruz işte.
Arkadaşlar sıra.
Bazı veriyoruz.
Şimdi ben açacağım.
Evet, sırada.
Ya da önce ben açarsın olsun.
Hadi sen aç.
Tamam. Önce ben açacağım. Şöyle güzelce açalım şunu böyle.
Ver ver. Ne?
Bu erimiş.
Ne? Sus.
Şimdi aa bak, bu kırılmış, açılmış bile. Neyse, bir şey olmaz.
Oo.
Çok kötü erimiş.
Evet.
Neyse, ben bunu yerim, bakın çok kötü erimiş.
Ha, çok sıcak. Türkiye'deyiz yani.
Erimiş mi?
Güzel, bu çok erimemiş.
Ama size söyleyeyim, Türkiye'de çok sıcak.
Oyuncak kısmını çıkarayım ben. Tamam, çıkmıyor.
Bu da
Evet.
açalım. Ve ne çıktı? Araba. Araba mı çıktı?
Evet.
Doğru bildim. Sadece bir tane tekeri var.
Evet.
Bir tane tekeri var.
Tek tekerlekli araba.
Ne gibi?
Tek tekerlekli araba.
Aa, çok saçma.
Yok, ben bunu anlamadım, dur.
Benim de 2-3 gündür öyle.
Ha tamam.
Ben de salgın Yasin rahatsız işte.
Ben arkadaşlar ben çok az anladım.
Geçen Serum biraz kendine geldi.
Ben de bu arada çikolatayı deneyeyim, size göstereyim nasıl tadı.
Yani duymamış bir dişini çektirdik.
Aa, arabanın tekerleği
Tadı
Üst üste geldi çocuklar.
nerede? Burada. Evet.
Bu arada çikolata çok güzel arkadaşlar.
Salgın ama ya o her yerde var demek ki.
Arkadaşlar bu böyle yapılıyor. Herhalde.
Ha evet.
Şimdi durun.
İnsan gibi oldu değil mi? Sen de burada 2 gün rahattın, 2 gün önce bende de öyleydi.
Arkadaşlar şöyle bir şey işte. Şöyle bir şey oldu. Çok bir işe yaramıyor.
Evet. Alt tarafında böyle bir şey var.
Evet. Şimdi en büyük.
3 tane açacağız. Belki hepimiz bir tane açsak olmaz. Olur mu? Mahir bir tane açtı bile.
Bence aynen.
Herkes tadı. O zaman ben bir tane açayım, sen de bir tane aç, tamam mı?
Evet,
Acaba sonuncu kim kalacak?
ben arkadaşlar maviden başlıyorum.
Sonuçta Nehir'e veririz.
Hayır, nehire.
Ben de
Yok bana neydi zaten yedi.
Aynen, nehir çok iyiydi. O yüzden gerek yok.
ben kırmızı alacağım arkadaşlar.
Neydi daha çok yedi ha.
Sakızı her zamanki ve çok hafif yani bir şey çıkacağını beklemiyorum.
Sakızı güzel. Aa, benim de kırmızı kutu çıktı. Kırmızıdan kırmızı kutu.
İçinde mi?
Bakın bende
Buna bir tane lazer çıktı. Aa, ilk defa lazer çıktı bu arada.
Arkadaşlar bu sakız var. Aa, lazer.
Arkadaşlar.
Dur bir göstereyim, bir göstereyim, görmediler. Dur. Bakın bir bas, bir bas, ışığı aç.
Batarya değiştirdikten sonra şey, sen söyle.
Allah düştü.
Bazen donuyor, bazen geç geliyor.
Ben de sakızını yiyorum şimdi.
Çok çok ısınıyor. Batarya dandik ya. Orijinal olmayınca.
Bu arada çok iyi.
Şimdi kutuyu açacağız.
Arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çıktı.
Lan diğerini ne yaptın?
Aa, hesap makinesi.
Yok bunu satamam.
Hesap makinesi çıktı.
Şey kayıtlı ya bu.
Aa, hesap
Aa.
iCloud lazım olur.
makinesi değil.
Yani yeni aldım.
Ve böyle bir şey çıktı.
Neyse bunlar benim.
Alsam yurt dışına kaydetmeyeceğim.
O ne?
Aferin.
Gittiği yerde bunun iCloud'unu açınca o kullanabiliyorsun hani.
Bu hiçbir şey. Bu çok kötü. Bu at gitsin.
File falan yani.
Ben bunu seviyorum, ben bunu seviyorum.
Bu ne? Bu büyüteç. Evet, bu büyüteç.
31 bin lira kayıt parası var.
Aa,
Lan.
Ben 31 bine
kırdık.
Kırdık arkadaşlar.
kaydedene kadar bir tane daha iPhone alırım. İki iPhone'u 8 8 16 ay yapıyor. Böyle öyle kullanırsın. Her sene yenileniyormuş.
Sakızı çok güzel.
Ensar nasıl kırdın lan bunu?
Tabii bir de yenilemeyi bir kaldırırlarsa o kötü olur.
Ben takayım, ben takayım, ben takayım. Nasıl takıldığını biliyorum, dur.
Şuradan bir takalım. Ensar ne yaptın be?
He.
Sakız ağzımda hala, sakız ağzımda. Çiğniyorum. Şimdi çikolata
Arkadaşlar benim ağzımda iki tane sakız var.
Ensar ver şunu.
Çikolatalı sakız yapacağım şimdi.
55 desen ne yapar?
Evet arkadaşlar. Bu da oldu.
Yurt
Deneyeyim mi
Böyle
dışına kayıt derdi var.
bakayım mı? İzleyicilere göreceğim abone olmuş mu olmamış mı diye.
Sakızı aldın mı sen?
iPhone 15 al.
Bir de ben kendimi yedim bile.
15'e 8 alır yurt dışında.
Ne?
Yedim bile.
Değil mi? 8 lira.
Çiğniyorum.
Arkadaşlar işte burada ne yer?
Benim sakızım nerede?
Ba ya seninki
Yani
Şöyle.
şurada.
MediaMarkt
Ha, nerede?
Bak burada
Buradaydı.
%10'da vergi iadesi alırım.
Ağzına soktum.
arkadaşlar burada ne yer var?
Hayır ama ben de 3 tane sakızım olması lazım.
Abone olmamışsınız görüyorum burada.
Sen bu attın değil mi?
Abone olun.
Arkadaşlar burada ne
Tamam.
Yoksa.
Çoraplarınızı giydiniz mi ayağınıza?
Evet.
Aferin, çok güzel oldu. Ha. Nehir sana da giydireyim mi istersen?
Oyuncaklarımız eğlenceli.
Bunlar küçük çoraplar.
Arkadaşlar.
İki dakika süt birazcık buzluğa atmış.
Şimdi ne yapacağız?
Bekle arkadaşlar.
Daha çikolatamı ben bitirmedim. Az önce bir videosuna baktım, abone olmamışsınız.
Yorulursa falan biraz
Abone olun ve like atın. Unutmayın.
Arkadaşlar bu aşağı düşene kadar, aşağı bırakana kadar abone olun.
daha iyi, daha iyi, daha iyi.
10 saniyeniz var. 10, 9, evet
Ya da like atın.
Yani sıvı gibi.
8, 7, 6, 5, 4,
İshalse daha kabızlık çok zor Ramazan.
780 aldı.
3, 2, 1.
Kanlı falan olmaz.
80'i geri al işte.
Hoppa.
700 aldı.
Neyi alacak?
3, 7, 21, 7 kere 5, 35, 2600.
Yapmadıysanız bir şey olmaz.
Yapacak bir şey olmaz.
En güzellerinden bir, en güzelleri bu oldu
Neyi?
Aa, dur bekle, ne yapmam gerekiyor
tabii ki.
Evet, en güzellerden bu oldu.
bunda?
Dönüşünde kullanırdı.
Önce lazer. Aa bakın.
Şey,
Gözünüz acıdıysa özür dileriz.
hatta 700'den hesaplayayım onu.
Evet.
Dur bir şey daha lazım bunu.
Ne istiyor?
7 tam 25 bin lira. 700 aldı.
Bakalım bunu ne yapacağım. Dur lazeri şunun üstüne yap. Şunun üstüne yap lazeri.
İki tane alsa 50 bin lira.
Ama lazım şunun
Bir de
Bir sene gitsin
üstüne yap.
ne yapar? 2 sene
Lazeri şunun üstüne yap.
akşamleyin çok güzel parka götüreceğim Ama istersen
sonra satar yurt dışında.
Bir bak, ben izleyeyim bir.
Şimdi burada oynarız birazcık. Sonra büyük
Ah, gözüm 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 arkadaşlar. Neyse.
Çocuklar siz o
Ama şöyle bir şey oldu.
Şimdi
tablet televizyona takılan
Aynı
Bakın arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve
Abone olun ve like atın. Yorumlara en sevdiğiniz çikolata ve yiyecek ne? Ya, yorumlara yazarsanız beni sevinirim.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.